Buraya mermi mi atmışlar? Abi bir yerde uçuyoruz. Abi biz de çekebilirsin abi. El sallayın. El sallayın. El sallayın.
Dün akşam da biz evde oturuyorduk. Silah sesi geldi. Biz aşağı indik. Ama kim yaptığını görmedik.
Niye silah sıkılmış buraya? Niye saldırılmış?
Bu kız çocuğuna taciz edilmiş.
Olay öncesi.
Mahalleli toplandı ne bileyim. Tabii.
Ka- kaç yaşında kız çocuğu?
dokuz on yaşında.
Şey iş yerinde mi taciz edilmiş?
Aha, markette.
Daha sonra ne oldu abi?
Daha sonra işte ailesi geldi. Anası kriz geçirdi burada. Tekmeledi burayı. Ondan sonra da mahalleli geldi. Abi kim yaptı bunu bilmiyorum yani. Çünkü daha önce de başkaları da yap, başkalarına da yapmış.
Aynı kişi.
Tabii. O kadar polisler geldi, adamı çağırdılar, aradılar, gelmedi. Artık evinden aldılar mı, almadılar mı onu bilmiyoruz.